Ben doçent doktor Aydın Balcı, Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Kendim göğüs hastalıkları dışında başhekim yardımcılığı yapıyorum. Ayrıca Yeşilay'da ve İ H H'da yönetim kurulunda görev alıyorum. Bugünkü konseptimiz gereğince de YÖK'ün bütün üniversitelerde bilimle alakalı işlemler yapmasıyla ilgili söylediği takdirden yola çıkaraktan e, üniversitemiz yönetimi ve rektörümüzle aldığımız karar gereğince ki bu sene Afyonkarahisar'da Vali Hanım da bağımlılığın çok üzerine düştüğü için bağımlılıkla alakalı bir şey yapalım dedik. Bütün bağımlılıklar üzerine e, seminer, konferans gibi e, Afyonkarahisar, Afyon Mado'da e, kahve içen, oturan veya yoldan geçen insanlara bağımlılıkla ilgili güzel bilgiler verip üniversitemizin ve Afyonkarahisar'da bununla ilgili yapılan çalışmaları ve varsa bağımlılıkları bu bağımlılıklardan nasıl kurtulabilecekleriyle ilgili söyleşi yapmayı planladık. Şu an buradayız. Arkadaşlarımız, ekibimizle beraber ve halkımıza destek vermek için elimizden geleni yapıyoruz. Zaten normal zamanlarda da bununla ilgili farklı yerlerde seminerler veya söyleşiler düzenleyerekten halkı bilinçlendirmeye çalışıyoruz ve elimizden geldiği kadar da bu batağın içerisine sürüklenmiş kişileri bu bataktan kurtarmak için gerekeni gerek biz, gerek valiliğimiz, gerek emniyet güçlerimiz, gerekse üniversite rektörlüğümüz elinden geleni yapmaya çalışıyor.
Bu etkinliklerdeki amacınız nedir?
E, farkındalık oluşturmak, e, toplum içerisindeki teknoloji bağımlılığı, alkol bağımlılığı, sigara bağımlılığı ve bilimum diğer uyuşturucu bağımlılığı ve bilimum diğer bağımlılıklar hakkında farkındalık oluşturup insanlara korkmamaları gerektiği ve bu bağımlılıklardan kurtulmak için ellerini uzattıklarında devletin elinin, valiliğin elinin veya üniversitemizin elinin onlara çok yakın olduğunu ve onlara ulaşmanın çok kolay olduğunu fikir ve bilgisini onlara ulaştırmak.
Peki bağımlılıkla mücadele kapsamında hangi tavsiyeleri veririz vatandaşlara?
Şöyle, bağımlılıkla mücadelenin en güzel yöntemi özellikle bağımlılık yapacak maddelere başlamamaktır. Ama ne yazık ki halkımız çoğu zaman bağımlılık yapan maddelere ulaşmaları çok rahat oluyor. Eğer başladılarsa da yol yakınken dönmelerini sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Fakat bağımlılık ilerlediyse önce psikoterapi yöntemleriyle bağımlılıktan caydırmaya çalışıyoruz. Uğraşı terapileri veriyoruz veya farklı ilaç ve benzer teda- elektrokonvülsif tedavilerle kişileri bağımlılıktan uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Tabii bunun için profesyonel bir ekip bize yardımcı oluyor. Gerek biz olalım, gerek Yeşilay olsun, gerek bakanlığın organları olsun farklı bağımlılık türlerinde çalışıyorlar. Özellikle çağımızın sorunlarından biri olan teknoloji bağımlılığına Yeşilay eğiliyor. Ondan sonra Afyon yöremizde e, bağımlılığın, uyuşturucu bağımlılığı ve alkol bağımlılığı ile ilgili valiliğimiz elinden geleni yapıyor ve bu konsepte farklı yerlerde söyleşiler, konuşmalar yaparaktan ve bağımlılığa yol açıcı maddelerin yasaklanması ve bunların e, satışıyla alakalı her türlü Yolu kesmek kaydıyla ellerinden geleni yaptıklarını biliyorum. Elimizden geleni yapmaya hazırız. E, gerek üniversitemiz, gerek valimiz, gerekse devletimiz olarak ki devletimiz zaten büyük bir devlet ve bağımlılık konusunda bütün yapılacak işlemleri yapıyor. Burada amacımız e, halkı bilinçlendirmek ve bu bağımlılık potansiyeli olan maddelere başlamadan önce e, birincil koruma önlemlerini alaraktan kişilerin bağımlılık yapıcı maddelerden uzaklaşmasını sağlamak ki hepimizin sorunudur. Toplumda çoğu insana sorduğunuz zaman sigara içiyor musun diye zaten sigara içiyordur, nargile içiyordur veya tütün ürünü tüketiyordur ki e, bağımlılığın e, en sıkıntılı olanlarından biri de sigara bağımlılığıdır. Toplumda çok fazla görülmektedir. Sırf bundan başlayaraktan alkol ve madde bağımlılığı da görülebiliyor ki alkol bağımlılığı yuva yıkıyor, siz de biliyorsunuz. Alkol bağımlılığıyla ilgili AMATEM kuruluşumuz var. Bunlar ilgileniyorlar, bizler ilgileniyoruz ve e, Afyonkarahisar'da da dönem dönem sorun olan uyuşturucu bağımlılığı var ki gençlerimizin sorunu okul önlerine kadar, ortaokullara kadar düştüğü söyleniyor ne yazık ki. Tabii bununla ilgili verileri tam olarak bilmiyorum ama bize gelen ailelerden biliyoruz. Çoğu zaman hastaların kendileri gelmiyor ne yazık ki. Özellikle Yeşilay başvurusu olaraktan analar ve babalar geliyor. Özellikle bu uyuşturucu kullanan çocukların anneleri babaları bizlere geldikleri zaman şunu söylüyorlar. Çocuğumun arkasından kapıyı kilitlemek zorunda kaldım. Çocuğumu evde zorla tutuyorum. Çocuğumun evde yakmadık yeri kalmadı. Benim her şeyimi sattı sırf uyuşturucuya ulaşabilmek için ve bu aileler zor durumdalar. Bunların seslerini de duyurabilmek için buradayız. Ve bizlere bu konuşma imkanını verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz.